Akıl yaşta değil baştadır ama aklı başa yaş getirir diye Cenab Şahabettin'den çok güzel bir sözle merhabalar sevgili gençler. Bugün sizlere MEB kazanım 9. sınıf matematik 4. testi çözeceğim. Sayı kümeleri testi arkadaşlar bu. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuza bana diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A ve B birer rasyonel sayı ise A ile B arasında sonsuz çoklukta irrasyonel sayı vardır. Arkadaşlar sayı kümeleri çok önemli. Lütfen bu konuyu çok iyi bir şekilde çalışın, öğrenin. Bununla ilgili bir videom var benim. Sayı kümeleri diye yazarsanız mutlaka gelecektir. 9. sınıf oynatma listesinin içerisinde de var. Orada şu anda üçgenlere kadar, belki sonrasında üçgenleri de anlatırım. Üçgenlere kadar bütün konu anlatımları var arkadaşlar 9. sınıf oynatma listesinde. Lütfen bir bakın. Şimdi A ile B birer rasyonel sayı diyor. A ile B arasında sonsuz çoklukta irrasyonel sayı vardır diyor. Arkadaşlar gerçekten de böyledir. Bakın şimdi. Herhangi iki tane tam sayı, zaten bütün tam sayılar aynı zamanda bir neydi? Rasyonel sayıydı. Mesela atıyorum 0 ile 1 arasında. Bunların arasında sonsuz çoklukta sayı vardır. Sonsuz çoklukta reel sayı vardır. Bu reel sayıların içerisindeki hem reel sayıların içerisinde hem irrasyonel sayılar var hem de ne var arkadaşlar? Rasyonel sayılar vardır. Yani şu birincisi doğru bir ifadedir arkadaşlar. A ile B arasında sonsuz çoklukta irrasyonel sayı vardır ifadesi doğru bir ifadedir. A ve B birer rasyonel sayı ise diyor. A ile B toplamı rasyonel sayıdır diyor. Arkadaşlar bu da doğrudur. Mesela atıyorum 1 bölü 2 ile sen 3 bölü 2'yi toplasan ne olur? Bu bir rasyonel sayıdır. Yani ne olur? 4 bölü 2 o da eşittir 2. Sonuç olarak 2 olur. Bu bir tam sayıdır. Her tam sayıda bir rasyonel sayıdır. Yani bu ifade kesinlikle doğrudur. Şimdi 3'e C şıkkına bakalım. A bir asal sayı ise diyor kök A bir irrasyonel sayıdır diyor. Arkadaşlar bu da doğru. Şimdi mesela bir asal sayı düşünelim. Mesela ne olsun? 7. Kök 7 dışarıya çıkma ihtimali yok. Kökten çıkma ihtimali yok. Dolayısıyla bir nedir? İrrasyonel sayıdır. Yani C şıkkında ne yaptım? Doğru yaptım. Şimdi D şıkkına bakalım. A bir irrasyonel sayı ise diyor. Bakın bir örnekle üzerinde düşünelim. Mesela ne olsun? Kök 2 olsun. Kök 2 bir irrasyonel sayı. 1 bölü A bir rasyonel sayıdır diyor. Yavrucuğum bu bir rasyonel sayı değildir. Ben bunun en fazla ne yapabilirim? Paydasını rasyonelleştirebilirim. Rasyonelleştireyim. Rasyonelleştirirsem bu ne olacaktır? Kök 2 bölü kök 2 çarpı 2'den 4, kök 4 olacaktır. Yani kök 2 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Yani 1 bölü A bir rasyonel sayıdır ifadesi yanlış bir ifadedir. Bana da yanlışı sormuş. O yüzden bu doğru. E şıkkında değerlendirelim yine. A bir rasyonel sayı, B bir irrasyonel sayı ise diyor. A ile B toplamı bir irrasyonel sayıdır. Tabii ki öyledir. Mesela 1 bölü 2 ile ben kök 2'yi toplasam gençler bu nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Yani E de doğru bir ifadedir.
Evet arkadaşlar, hemen ne yapıyorum? İkinci soruma geçiyorum. İkinci sorumda bana ne demiş? A bir irrasyonel sayı olduğuna göre diyor. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Yavrucuğum A bir irrasyonel sayı diyor. Mesela şuna bakalım. Bu bir rasyonel sayıdır ama kesinlikle diyor bak. Demek ki ben aksine bir örnek verirsem o şıkkı doğru, kesinlikle doğru olarak kabul edemem. Mesela bu soru A şıkkı için benim küçük a'm ne olsun? Kök 3 olsun. Öyle bir şey olsa A kök 2 diyor arkadaşlar. Bakın şurayı söylüyorum. A kök 2 eksi 3 diyor ya. Onu ben yaparsam kök 3 ile kök 2'yi çarparsam kök 6 eksi 3. Bu bir rasyonel sayı değildir. Yani kesinlikle doğrudur ifadesine uymadı arkadaşlar. Dediğimi anladınız. Şimdi B şıkkına bakalım. Yine bu bir irrasyonel sayıdır diyor. Arkadaşlar aksine bir örnek verirsem yine ne olacaktır? Kesinlikle doğru olmayacağı için kabul etmeyeceğim. Mesela A'ya ben 2 kök 3 versem, bakın eksi 2 kök 3 ile 2 kök 3'ü toplarsam sonuç ne olacaktır? 0 olacaktır. Dolayısıyla bu bir irrasyonel sayıdır'a uymadı arkadaşlar. Yani bu bir nedir? Bir tam sayıdır, rasyonel sayıdır. Yani sıfırın altında görünmeyen bir var ya arkadaşlar, o yüzden söylüyorum. Yani ama bir irrasyonel sayı değildir gördüğünüz gibi. B şıkkı da gitti. Şimdi şuna bakalım. A bir irrasyonel sayıysa gençler eksi 24 ile irrasyonel sayı diyor. Mesela kök 2'yi toplasanız siz bu kesinlikle bir irrasyonel sayıdır. Yani C şıkkı kesinlikle doğrudur. Şimdi D ile E'ye de bakalım arkadaşlar. Bunların aksine birer örnek verelim. A kök 8 bir rasyonel sayıdır diyor. Rasyonel sayı olmayabilir arkadaşlar. Mesela ben A yerine atıyorum kök 3 versem ne olacaktır bu? Kök 3 çarpı kök 8'den kök 24 olacaktır. Kök 24 bakın nedir bu? 4 çarpı 6'dır. Değil mi? 2 kök 6 diye yazı çıkacaktır. Dolayısıyla bu sayı bir ne oldu? İrrasyonel sayı oldu. Kesinlikle doğrudur'a uymadı. Bu da uymadı. Bakın şu da olmaz yani. Mesela bu çok net bir şekilde görülüyor. Mesela kök 2 olsa A, kök 2 eksi 2 kesinlikle bir rasyonel sayı değildir arkadaşlar. Yani benim buradaki doğru yanıtım ne oldu? C şıkkı.
Üçüncü sorumda x oldu.
X ve Y birer tam sayıdır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi x bölü y biçimde yazılamaz? Arkadaşlar bakın burada tabii biraz sanki baskıdan dolayı mı artık ben yani baskı derken bunları tabii PDF'den ben yapıştırarak yaptım buraya. Orada da tam net görünmüyordu. Şu şekilde kökler var burada. X bölü y şeklinde yazılamaz diyor. Yani arkadaşlar birer rasyonel sayı değildir demek istiyor. Cevabı A şıkkı bunun. A şıkkını bir değerlendirelim. Diğerlerini size anlatacağım arkadaşlar. Mesela ben bunu sadeleştirirsem bu ne olacaktır? Kök 5 ile sadeleştirir 35 ile 25. Kök 7 bölü 5 olacaktır. Bu da kök dışına çıkmayacağı için arkadaşlar bu bir irrasyonel sayıdır. Yani x bölü y şeklinde yazılamadığından, yani bir rasyonel sayı olmadığından benim yanıtım A şıkkıdır gençler. Peki şimdi şu B'ye bakalım. Burada x ile y'nin birer tam sayı olduğunu söylemişti bana.
Peki bakın kök 121 diyor. Kök 121 nedir? 11'in karesidir. Kök 11'in karesi bölü 9. 11'in karesiyle şu kök birbirini götürdü. 11 bölü 9. Bakın bunlar birer tam sayı şeklinde yazıldı ve oldu. Arkadaşlar şurada şu A şıkkında şunu da söyleyeyim size. Bakın bu kök 7 bölü kök 5'tir. Yani iki tane irrasyonel sayının bölüm şeklinde yazıldı. O yüzden de yazılamadığını görmüş oldum. C şıkkı bir kere kesinlikle nedir arkadaşlar? 64 nedir? 8'in karesidir. 8 bölü 1. Bakın yazıldı. 8,4 diyor. D şıkkına bakın arkadaşlar. D şıkkı 84 bölü 10'dur. Bakın yazıldı. Şu yine bir nedir? Devirli ondalık sayıdır. Arkadaşlar ne yapıyordum ben burada? 936'nın tamamını yazıyordum. Değil mi? Şu sayının tamamını yazıyordum. Devretmeyen kısmı çıkartıyordum. 93 diyordum. Sonra virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar da 0 ekliyordum. Bu işlemi yaparsam arkadaşlar bu yine bir rasyonel sayıdır. Dolayısıyla benim yanıtım ne oldu gençler? A şıkkı oldu. Toplamları 110 olan birbirinden farklı 5 pozitif tam sayının sadece ikisi 32'den büyük ve 3 tanesi çift sayıdır demiş arkadaşlar. Burası önemli. Buna göre bu sayılardan en büyüğü en çok kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar benim aradığım sayı 32'den büyük olsun. Çünkü benden en büyüğü en çok kaç olabilir diye sormuştu arkadaşlar. O yüzden aradığıma 32'den büyük dedim. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Bana diyor ki sadece ikisi 32'den büyük diyor. O zaman bir tanesi 33 olsun. Bunu bir yazalım. Bir düşüneceğiz şimdi. 3 tanesi çift sayı olacak diyor. Arkadaşlar 1 yazdım, 2 yazdım. Şimdi ben buraya 3 yazarsam eğer, diyelim ki 3 yazdım. Bakın burada 3 tanesi tek sayı olacaktır. Ama benden 3 tanesi çift demiş ya. O yüzden şu en son yazdığım 3'ü 4 yapıyorum. Aradığımda bulduğum sonuçta eğer çift sayı gelirse bir hata yapmadım. Eğer gelmezse durumu değiştireceğim arkadaşlar. 3 tanesi çift sayı dediği için bakın 2 tanesi burada seçtim. Aradığım yani bulduğum sonuçta eğer çift sayıysa doğru yapmış olacağım. Bir toplayalım bunları arkadaşlar. 34, 36, 40 topladım. Bunların 5'inin toplamı neydi? 110'du. 110'dan da ben 40'ı çıkartırsam ne olacak arkadaşlar? 70 diye aradığım sonucu bulmuş olacağım. Hemen ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Diğer 5. soruma bakıyorum. Rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı en büyük doğal sayı ile diyor. Bak doğal sayı diyor. 3 basamaklı en büyük doğal sayının farkı kaçtır? Şimdi rakamları birbirinden farklı olacak, 5 basamaklı olacak, en büyük olacak. O zaman 9'a başlayalım. 8, 7, 6, 5 diye, yani 98.765 diye rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı ve en büyük doğal sayı yazdım. Şimdi 3 basamaklı ve 3 basamaklı en büyük doğal sayı diyor. Arkadaşlar rakamları birbirinden farklı dememiş. Dolayısıyla 3 basamaklı en büyük doğal sayım 999. Bunların neyini sormuş gençler? Farkını sormuş. Bu çıkarma işlemi yapacağım. 15'ten 9'u çıkardım. Burası 6 oldu. Burada kaldı 5'im arkadaşlar. Yine komşudan alıyorum.
Burası yine 6 oldu. Burada 6 kaldı. Buradan bir onluk aldım. Burası 16. 16'dan 9 çıkarsa gençler 7. Bakın burada yine 8'den 7'yi indirdim. 9 yani 97.766 diye B şıkkını ne yaptım? Bulmuş oldum. Şimdi diğer soruma bakıyorum. Diyor ki yukarıda sayı doğrusunda 5 ile 8 arası eşit aralıklarla bölünmüş diyor. Bakın 5 ile 8 arasını eşit aralıklarla bölmüş. K, L, M, N, T noktalarıyla gösterilmiştir diyor. A kök 5 artı 5 noktası bu noktalardan hangisine yakındır? Şimdi arkadaşlar kök 5'in burada yaklaşık değerini bilmemiz lazım. Burada ben size belki biliyorsunuz ama bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kök 5'in yaklaşık değerini nasıl hatırlayacağız? Bakın şimdi 4, 5, 6, 7, 8, 9'u yazdım. Neden 4 ile 9 arası? Çünkü arkadaşlar bunların eğer ben köklerini alırsam bakın şöyle köklerini aldığımı düşünün. Tabii bunların arasında yani bunlar hani birbirinden farklı sayılar. Şöyle çizgilerde koyayım karışmasın. Yavrum şurası nedir? 2'nin karesinden karekök dışına 2 diye çıkar. Burası ne olarak çıkar arkadaşlar? 3 diye çıkar. Şimdi bu arada 4 tane sayı var. Görüyor musunuz? 4 tane sayı var. Bunları da şöyle bakın. 2,2. Bakın 2,4. 0,2 fazlaları görüyor musunuz? Bu ne? 2,6. Bu da 2,8. Yani kök 5 ne oldu sevgili gençler? Böyle bakarsam eğer. Bakın şurası yaklaşık olarak değeri 2,2 oldu. Şimdi A noktasını bana ne diye tanımlamıştı? A kök 5 artı 5 demişti. O zaman kök 5 yerine ben 2,2 yazarsam, bunu da 5 ile toplarsam gençler ne olacaktır? 7,2'ye karşılık gelecektir. Böyle bakarsanız 7,2, bakın burası tam 7 ile 8'in arası yani 7,5 olur. 7,2 şu arada bir yerde olduğunu düşünürsek N noktasına nedir? En yakındır arkadaşlar. Bu soruyu da böyle çözmüş olduk. Hemen 7. soruma bakıyorum. Bana ne demiş? M ve N birer tam sayıdır demiş. 2n eksi 2 ile 23 ardışık. Bak bunlar ardışık diyor. Ardışık ne demek? 23 ile ardışık olan sayıları düşünün. Ya 22'dir ya da 24'tür. Şimdi şuna bakalım. 2m artı 4 ile eksi 44 ardışık çift sayılar. Yani aralarındaki fark 2 arkadaşlar. Bunun olduğuna göre diyor. N eksi m aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi şununla başlayalım. Şu ardışık olmayla başlayalım. N ile başlayalım arkadaşlar. O zaman 2n eksi 2 ile 23 ardışıksa ya bu bundan yani 2n eksi 2 ya 22 eşit. Şöyle yazayım. Veya diyorum bir fazlası arkadaşlar. Yani 2n eksi 2 nedir süper zekalarım? 24'tür. 23'ün bir fazlası. Buradan gençler 2n ne olacaktır? 24 olacaktır. N'yi ben ne buldum? 12. Bak bu olabilir. Veya bakın buradan yapıyorum 2n eşittir 26 dedim. N eşittir 13 olabilir. Bunlardan biri gençler. Bakalım şimdi diğerine bakıyorum. Şurası 2m artı 4 ile Eksi 44 ardışık çift diyor. Yani aralarındaki fark 2. Yani 2 fazlası 2 eksiği arkadaşlar. Bunun eğer 2 eksiği olsaydı bu ne olacaktı? Eksi 46 olacaktı. Peki bunu bir çözelim. 2m eşittir ne olacaktır? Eksi 50 olacaktır. Artı 4'ü bu tarafa eksi 4 olarak attım arkadaşlar. Buradan m'miz ne olacaktır? Eksi 25. Bak bir tanesi bu oldu. Şimdi diğerine bakalım gençler. Veya diyorum. Bak bu olabilir. Veya bu ne olabilir? 2m artı 4 eksi 44'ten daha büyük olabilir. Yani ne olur arkadaşlar? Eksi 42 olur. Buradan 2m ne olacaktır? Eksi 46 olacaktır. M'miz ne gelecektir? Eksi 23 gelecektir. Şimdi bana neyi sormuş? Bakın sorduğu şeye bakalım. Şöyle şu yukarıya çıkayım. Bana sorduğu şey n eksi m ne olamaz diye sormuş. Bak n eksi m. N eksi m, bakın n'yi bir önce 12 alalım. 12 ise m'yi de bir eksi 25 alayım. Bak buradan alıyorum. Eksi 25 alırsam eksi eksi 25'ten artı 25 olacaktır artık arkadaşlar. 37, bak 37 olur. Şıklarda da var zaten. Bunun olacağını söylüyorum. Başka n eksi m ne olabilir bakalım. 12 iken yine n'miz 12 iken arkadaşlar m'miz eksi 23. Eksi eksi 23'ten artı 23 oldu. Bunu toplarsam ne olacaktır? 35 olacaktır. 35 de olur. Şıklarda var zaten. Şimdi n eksi m bu sefer n'yi 13 alıyorum arkadaşlar. 13 artı 25 dersem 38 olur. Yine aynı şekilde sevgili gençler n eksi m 13 artı 23 dersem 36 olur. Hangisi olamaz gençler? 39 olamaz. Hemen ne yapıyorum? Ay yine kaybettim şunu. Diğer soruma bakıyorum. Diyor ki bana 12 bölü x eksi 2 ifadesi bir tam sayı eşit olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu sorularda şuna dikkat edeceksiniz. Bu ifade de bir tam sayıymış. X'in de alabileceği, ay üzerini çizmiş gibi oldum da x'in de alabileceği tam sayı değerlerini soruyor. İfade de tam sayı dediğim gibi x de bir tam sayı. Şimdi arkadaşlar 12 bölü x eksi 2 demiş. Bu bir tam sayıysa x eksi 2 ne olmalı? 12'nin tam bölenlerinden biri olmalı. Bölenlerinden biri. Şimdi 12'nin tam bölenlerini bir düşünelim arkadaşlar. Artı eksi 1 olabilir. Artı eksi 2 olabilir. Artı eksi 3 olabilir. Artı eksi 4 olabilir. Artı eksi 6 olabilir. Artı eksi 12 olabilir. İnşallah buraya sığdırırım arkadaşlar. Çünkü biraz böyle hani uzun sürecek bu soru. Beraberce bir yorumlayalım. Şimdi ilk olarak rengimi değiştireyim. Dur rengim farklı bir şey olsun. Yeşil yapayım.
Gençler ilk olarak x eksi 2'ye bakın buradan sırayla başlıyorum. Artı 1 değerini vereyim. Bu durumdayken benim x'im ne oldu? 3 oldu. Bu bir tam sayıdır. Bakın bu olabilir. Bir sorun yok. Sonuçta bir tam sayı. Bundan sonra x eksi 2 bak sırayla gidiyorum. Artı 1'in yanında ne vardı? Eksi 1 bak burada bak görüyorsunuz. Eksi 1 ise buradan x değerim ne olur arkadaşlar? Artı 1 olur. Bunu bu tarafa attım. Şimdi sırayla gidiyorum yine. X eksi 2'ye gençler ne diyebilirim? Artı 2 diyebilirim. Buradan x'im ne gelecektir? 4 gelecektir. Yine sırada ne var? X eksi 2'ye eksi 2 diyebilirim. Bu durumda x'im benim 0 olacaktır. Bu x değerlerinin toplamını sormuş bu arada. Bulacağız arkadaşlar. Onu bulacağım. X eksi 2'ye ben ne diyebilirim arkadaşlar? Artı 3 diyebilirim. Buradan x değerim 5 gelecektir. Devam ediyorum. X eksi 2'ye ne diyebilirim? Bu sefer eksi 3 diyebilirim. Sırayla gidiyorum ya bakın şurada eksi 3'teyim. Eksi 3 dersem x'im eksi 1 olacaktır. Peki şimdi x eksi 2'ye ne diyorum arkadaşlar? 4 diyorum. 4 dersem x değerim ne bulacağım? 6 bulacağım. Şöyle şunu bir ayırayım karışmasın. Şuraya çıkıyorum bu sefer gençler. X eksi 2'ye bu sefer de eksi 4 diyorum gençler. Eksi 4 dersem x'im ne olacaktır? Eksi 2 olacaktır. Evet devam ediyorum. X eksi 2'ye bu sefer artı 6 diyorum. X değerim 8 oldu. X eksi 2'ye bu sefer ne diyorum gençler? Eksi 6 diyorum. X değerim eksi 4 oldu. Şimdi ne kaldı? Artı 12 ile eksi 12 kaldı. 12 dersem x değerim 14 olacaktır arkadaşlar. X eksi 2'ye eğer ben eksi 12 dersem x değerim eksi 10 olacaktır. Şimdi gençler benim yapacağım şey şu işaretlediğim, yani dikdörtgen işte daire işte böyle hani işaretlediğim sayıların toplamını bulmak. Bakalım bir kere şurada ben dur şu gene kursörümü kaybettim. Eksi 4 ile artı 4'ün birbirini götürdüğünü gördüm. Bakıyorum başka bir şey var mı götüren? Eksi 1 ile artı 1 götürüyor arkadaşlar. Bunları gördüm. Başka bir şey var mı? Eksi 2 artı 2 yok. Bakalım şuradan ne geliyor gençler? Şunu eksini toplarsam buradan bir artı 4 gelecek. Şunları toplarsam buradan ne gelecek arkadaşlar? Artı 6 gelecek. Bunları biraz sonra toplayacağım. Bakıyorum burada 3 ile 5 var. 8 oldu gençler. 8 ile de 6'yı toplarsam şu bakın şu 3'ü toplarsam ne gelecektir? 14 gelecektir. 14, 6, 10. Bunların toplamı da nedir gençler? 24'tür. Nerede? B şıkkı. 8. sorumuzun cevabı da neymiş gençler? B şıkkıymış. Hemen diğer soruma bakıyorum. A, B, C birer doğal sayıdır. A eksi 3 çarpı B artı 2 çarpı C eksi 1 eşittir 64 olduğuna göre A artı B artı C'nin Alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar bakın şimdi toplamın en büyük değerini soruyorsa bana bu çarpım durumundaki ifadeleri ben ne yapıyorum? Birbirine en uzak seçiyorum. Bununla ilgili en büyük en değer, en büyük değer, en küçük değer bulma videom var arkadaşlar. Lütfen oraya bakın. Onun size çok faydalı olacağını biliyorum. Mutlaka bakın gençler dediğim gibi. Şimdi 64'te ne yapıyorum ben? 1'i düşündüm. Değil mi arkadaşlar? 64'te 1'i düşündüm. Dolayısıyla ne yapıyorum? En birbirine uzakları seçip yerleştireceğim. Şimdi 1 tabii ki etkisiz eleman olduğu için arkadaşlar 64 çarpı 1 çarpı 1 çarpı diyebilirim ben. Şimdi buna 64 desem şuna 1 demem lazım. Bakın şuraya eğer ben 1 desem B'miz ne olacaktır? Negatif olacaktır. Bu da benim işime gelmeyecektir. O yüzden buraya ben ne demek zorundayım? 64 demeliyim. Dolayısıyla arkadaşlar şunlar da ne olacaktır? 1, 1 olacaktır. Yani A eksi 3 eğer 1 ise sevgili arkadaşlar A'mız 4 olacaktır. Sonra B artı 2'miz eğer 64 ise B'miz 62 olacaktır. Sonrasında ne vardı gençler? C eksi 1 eğer 1 ise C'miz ne olacaktır? 2 olacaktır. Bunların hepsinin toplamları 68 olarak benim aradığım sonuç olarak karşıma gelecektir arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Diğer soruma geçiyorum. Ne demiş bana? 1 bölü 9 A küçüktür A, o da küçüktür B, o da küçüktür C. Bir sıralama vermiş arkadaşlar 2 bölü 9 sıralamasında. Birbirini izleyen sayılar arasındaki fark eşit olduğuna göre C bölü B aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar soruyu çözmeden önce benim kağıdım vardı da hep unutuyorum. Aklıma geldi bir an, şu tam karşıma koymamışım. O yüzden bilemedim. Gençler lütfen rica ediyorum. Yani videoyu beğenin. Bakın buraya yazmışım ben. Takip edin arkadaşlar. Önerin ve yorum yazın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Onlara elimden geldiği kadar cevap da yazmaya çalışıyorum. Gerçekten önemsiyorum. Lütfen destek olun. Desteğinize ihtiyacım olduğunu unutmayın. Çünkü devamı gelsin. Bunun devamı gelsin. Sizlere matematiği öğretebileyim. Şimdi canım öğrencilerim bakın böyle bir sıralama vermiş. Bu sorularda yapacağınız şey genişletme gençler. Ne yapacaksınız? Şurayı görüyorsunuz ya. Bunları genişleteceksiniz. Mesela ben bunu 2 ile genişletsem. Yani bakın bunun hem payını hem de paydasını 2 ile çarptığımı düşünün. Ne olacaktır? 2 bölü 18 olacaktır. Bu taraf ne olacaktır? 4 bölü 18 olacaktır. Arkadaşlar bu arada sadece bir tane sayı var. Bakın sadece bir tane, yani 3 bölü 18. Tabii buna uyan şekliyle söylüyorum. Demek ki bu değil ama çünkü bana diyor ki 3 tane olacak diyor. A, B, C şeklinde olacak diyor. Bu değil. Şimdi ben bunu bu sefer rengimi ne yapayım? Kırmızı yapayım arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz, şu eşitliği 3 ile genişletmiş olsam. Yani hem payını hem de paydasını neyle çarpsam 3 ile. Bakın 1 bölü 9'u 3 ile genişletsem 3 bölü ne olacaktır? 27 olacaktır. Bu taraf ne oluyor arkadaşlar? 3 ile genişletirsem 6 bölü 27 olacaktır. Şimdi bu arada ne var?
Gençler 4 var, 5 var. Bölü 27'leri de var tabii ki. Ama tabii bununla gene olmadı. Çünkü bana 3 tane sayı olacak diyor. Bu da olmadı. Şimdi bu sefer de yeşille yapayım arkadaşlar. Bu sefer de bir de neyle genişleteyim? 4 ile genişleteyim. Hem payını hem paydasını. Bu durumda 4 bölü 36 olacaktır. Bu taraf ne olacaktır arkadaşlar? 4 kere 2 8. 4 kere 9 36'dan 8 bölü 36 diye yazdım. Şimdi bu aradaki sayılara bakalım arkadaşlar. Bu arada ne var? 5 var, 6 var, 7 var. Ve bunların paydalarında da neler var gençler? 36'lar var. Yani A, B, C'yi bulmuş oldum. Şu A, bu B, bu da C. Soru kökü bana C bölü B'yi soruyordu. C yerine ne geldi gençler? 7 bölü 36 geldi. B yerine 6 bölü 36 geldi. Bu işlemi yaparsam 7 bölü 6 diye ne yapmış oldum? Aradığım sonucu B şıkkı olarak bulmuş oldum gençler. Hemen ne yapıyorum? 11. soruma geçiyorum. A, B, C birer tam sayıdır diyor. A çarpı B'yi 12 olarak vermiş arkadaşlar. B çarpı C'yi de 18 olarak vermiş. Buna göre A artı B artı C'nin alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark nedir? Yine en büyük en küçük değer bulma sorusu bu gençler. Peki şimdi ben size ne dedim biraz önce? En büyük olması için dedim birbirine en yakın seçeceksin dedim. Ama şimdi burada işaretler de girdiği için arkadaşlar, çünkü tam sayı demiş. Burada dikkat etmemiz gereken başka şeyler de var. Şimdi öncelikle bir en büyüğü bulalım. Bir saniye, gene şeyi kaybediyorum bazen şu fareyi. En büyük dedim. En büyük olması için ne yapıyorum? Bakın işaretlerin hepsini artı, birbirine en uzakları seçiyorum. B ikisinde de ortak ya gençler. İkisinde de ortak olduğu için bunlara 1, 1 diye yerleştirdim. Yavrum burası ne olacaktır? 12 olacaktır. Burası yine ne olacaktır? 12. Bak şimdi ben A artı B artı C'yi buluyorum. En büyük. A yerine ne geldi? 12 geldi. B yerine 1 geldi. C yerine ne geldi gençler? Şurası 18, pardon 12 yazmışım. Çünkü 1 çarpı 18, 18 ya. C yerine ne gelmişti? 18 gelmişti. Bunları toplarsam 31 diye buldum. Hemen rengimi ne yaptım? Mavi yaptım. Şimdi bak buradaki can alıcı nokta bunların birer tam sayı olması. Arkadaşlar şimdi bunları ben eğer aynı işaretli olsaydı, bakın mesela doğal sayılarda olsaydı birbirine yakın seçecektim. Ama tam sayı dediği için negatifler de işin içine giriyor. Şimdi dolayısıyla ben burada eksi 1 ile eksi 12'nin çarpımı olduğunu biliyorum bunun. Bunun da yine bakın B'ler ortak olduğu için en küçükleri seçmiştim hatırlıyorsanız. Bu da ne olacaktır? Eksi 1 ile eksi 18. Yani ortak olduğu için mesela pozitifte en küçüğü seçmiştim. Ama mesela negatifte aslında en büyüğü seçmiş oldum. Çünkü en küçük yapmak istiyorum toplamı arkadaşlar. En küçük A artı B artı C'yi bulmak istiyorum. Eksi 12, eksi 1, eksi 18 yaparsam eksi 31 oldu. Şimdi soruya bakın. En büyük değerle en küçük değer arasındaki farkı soruyor çocuğum. Yani 31 eksi 31'i soruyor. Bu da nedir? 62'dir. Yani yanıtım E şıkkı oldu. Hemen ne yapıyorum? Son soruma geldim.
Arkadaşlar yukarıdaki koordinat sisteminde verilen noktalardan hangisinin yeri yanlış işaretlenmiştir diyor. Çok kolay bir soru. Koordinat düzleminde biz noktaları x virgül y şeklinde gösteriyoruz. Yani birinci bileşen x ekseninde, bakın burada ikinci bileşen y ekseninde gösteriliyor. Şimdi L ile başlayalım. L'nin x'i 2 diyor. Bak burası gerçekten de bakın 1, 2. Şurası 2. N'sine, y değerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın gerçekten de şuradaki 5 noktasına geliyor. L doğru. K'ya bakalım. 2 burasıydı. 3, 4. Bakın burası 4. Yukarıya çıkınca 5 buraydı. Burası 4. Gerçekten de K da doğru. M'ye bakalım. Ben size dedim ki x virgül y dedim. Bakın dikkat edin. 1, 2, 3. Yani bunun x'i ne olmalı arkadaşlar? M'nin x'i eksi 3 olmalı. Y'den y'si nedir? 0'dır. Çünkü y'deki karşılığı bakın dikkat ederseniz nereye karşılık geliyor? 0'a. Yani yanlış olan M, C şıkkı. Sevgili gençler gene tekrarlıyorum dersin sonuna gelmişken lütfen videoyu beğenin, arkadaşlarınıza önerin ve takip edin. Ve bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.